Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta son oyuncuda bedwars oynuyoruz. Umarım video beğenirsiniz. Like atmayı unutmayın. Kanal zamanı bildirimleri açarsanız çok sen arkadaşlar. Lazım baş. Arkadaşlar, bugün yanımda Semih var. Hoş geldin Semih.
Hoş bulduk be ya.
Arkadaşlar, bugün son oyuncuda bedwars ama beni arkadaşım yönetiyor. Ne isterse yapacağım bugün. Çok fazla bağırdım arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Evet.
Hadi birazcık yerde yatalım.
Bu arada arkadaşlar, like atmayanlara ve abone olmayanlara böyle çok sinirleniyorum. Lütfen like atıp subscribe olun. Bana da olun arkadaşlar, açıklamadan bulabilirsiniz.
Arkadaşlar, eğer like atıp abone olmazsanız rüyalarınızda size Minecraft hediye ediyorum. Minecraft hediye etmiyorum. Son oyuncu oynuyorum. Hop ben gider.
Evet.
Semicik, bir şeyi istersen söyle bana istediğin zaman. Ve gelmiyorlar. Çok iyi. Ben agaçtan gidiyorum yukarı. Agaç.
Şey diyorum ya. Düşünsene sen en son kalmışsın adamla 1v1, sen elmas set adam deri set. Hemen aşağı atla diyorum. Aga be.
Atlarım ki sonuçta yataklar kırık değil. <laughs>
<laughs> Adamı atarken atlarsın 1000 IQ olur.
Aga be. <laughs> Aynen. Hop hop hop.
Sonuçta nasıl atlayacağımı söylemedim.
Dur dur, şuradan şöyle hoppala. Onlar da buradaymış.
Kır kanka.
Kırdım ben. Aa, TNT gücü. TNT koydum.
Dövüş kanka.
<laughs>
Aferin. Ben şu çerezi alayım.
Aga bir an ben öldürdüm sandım.
Lan adamın taş kılıcı var.
Kanka giriyorum mu? Bekleyeyim mi seni? Ne yapayım? Giriyorum.
Bekle bekle. Beni beklemen lazım.
Okey.
Heh.
Oley, 6 tane altın. 6 altın.
Tamam, şimdi bana altın elma al bir tane.
Tamam. Al.
Ben çünkü altınlarımı biriktireceğim. Heh. Nyam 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 nyam.
Başka bir şey istiyor musun? Ona göre harcayacağım ya şeyleri.
Yok, başka bir şey istemiyorum. Kazma balta aldım.
Okey.
Bilmiyorum, belki ileride elmas kazma isterim.
<laughs> Elmas kazmalar atılmıyor ki kanka. Aga.
Abi, tamam o zaman sen de materyali verirsin.
<laughs>
Ya. Lan düşecek gibi oluyorum oğlum, şu yolu yap Allah aşkına ya.
Aga. <laughs> İn aşağı, kimse yok.
Moralim bozuldu ya. Aa, nerede adam?
Oh, 10 altın, dur biriktireyim ben bunları.
Adam. Oğlum adam ölmüş.
Bedavadan 10 altın, oley.
Dur bakayım sandıkta eşya var mı? Yok.
Allah ben
Çınar bana taş kılıç al.
al.
Sağ ol abi.
Ben tahta kılıçla oynarım, boş ver.
Ulan seni köle olarak kullanıyorum, yine de sağ ol abi diyorum ya.
<laughs> Hop.
Sanki sen <laughs> 36 yaşındasın, ben de 10 yaşında kralım böyle.
Neredeyim ben?
Köle bana taş kılıç getirir misin diyor.
Oğlum sarı yünü nereden aldın?
Kanka bunlar patlamış, oradan buldum.
Okey gel.
Al sana demir. Kölenin maaşı budur.
Eyvallah kanka.
Eyvallah.
Eyvallah kralım. <laughs> Eyvallah.
Arkadaşlar videoyu beğenip like atarsanız 30 Şubat'ta iPhone 12, 13 Pro Max çekiliş yapacağız. Hem de 256 MB kamerası var. 365 GB kapasitesi var.
Öyle bir şey yapmayacağız arkadaşlar. Semih şaka yapıyor sadece.
Hayır şaka yapmıyorum arkadaşlar. 30 Şubat'ı beklemeniz lazım sadece.
Şaka yapıyor. Sakın abone olmayın o zaman.
Ya
<laughs> Şaka yapıyorum.
30 Şubat'ı bek...
Abone olun. Burası pembe mi? Yok gel pembe yan bagajda. Yan bagaj yan bagajda, yan bagajda.
Aynen. Dur demir kılıç alacağım. Ha, adamı bagaja kilitledim götürüyorum GTA 5'te gibi.
Evet geldim.
Arkadaşlar like atıp subscribe olun yeter artık ya.
Burası pembe. Oley pembişleri kırdım ya.
Sonra diyoruz ki neden çekiliş yok? Tabi abone olmayıp like atmıyorsunuz.
Hemen dur demir kılıç için altın biriktireceğim.
Bak aslanı
6 tane altınım var. Bir tane daha gelsin.
mesela aslanı şu an atsanız arkadaşlar like'ınızı hemen 30 Şubat'ta
İstediğin bir şey var mı kankacığım benden şu an?
bana demir set çekebilirsin. Tamam lan tamam istemiyorum. Benim demirim var 14 tane.
Al al. Al al al, bende var 12.
Oh sağ ol. O 26 tane aldım.
Önemli. Önemli. <laughs> Önemli de önemli falan değil. Önemli. Önemli değil demeyeceğim. Önemli çünkü. Şöyle yapayım tamam. Çok milyon var.
Evet arkadaşlar Çınar'a maaşını verelim. Çınar al bakalım. Bozdur bozdur harca.
Eyvallah. Bende vardı zaten ama olsun. Attım aşağı. <laughs> Attım gitti.
Bozdur bozdur harca kardeşim.
Bozur bozur bozur. Bıdı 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 bıdı.
Bozdur ver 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 ver.
Bıdı bıdı bıdı.
Allah.
Bıdı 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 bıdı. Bıdı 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 bıdı. Bıdı bıdı bıdı. Aa kanka burada su varmış.
Osman balyasına atladığım için canım şimdi.
Sen niye buradaki suya atlamadın? Oley fall damage almadan indim aşağı.
Tamam elmas kazma aldım kendime.
Aferin. Ben bir elmasçıka yol çeken şuradan.
Niye elmas kazma aldım? Çünkü bütün takımlar kırılmış.
<laughs> Aga be. Tek biz kırmamışız.
O yüzden aldım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar 32 Şubat'ta da iPhone 13, 14.
Ya sus.
<laughs> Ya yap artık ya.
Aa turuncu bize gidecek de boş ver.
Allah morlar şurada. O turuncu da burada.
Aa.
Turuncu. Neden yolu kırıyorsun dostum? Anlaşılamazlık mı yapıyoruz? 3. Dünya Savaşı'nda mıyız?
Evet.
Köprüleri yıkıyor adam. Hem de sabunla. Lan ölsene.
<laughs> Sabunla mı?
Lan hadi. Tamam. Oğlum 11 tane elmas gidiyordu az kalsın. Ne diyorsun sen?
Oha. Oh. Oh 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 oh. Oh. Oğlum çok komik ya. Evet, base'e geldim arkadaşlar. 24 tane emerald, 13 tane de elmas var.
Evet Çınar. Evet arkadaşlar şimdi Çınar bana elmas set çekecek.
Çok iyi.
Tipe bak.
Al hepsini. Hiç uğraşamam vallahi.
Oh, o 24 tane mi?
Hiç uğraşamam.
Çok fazla.
6 tane var mı? Al hepsini git.
Obsidian çekeyim mi lan? Gerçi mor bir kişi kalmış. Çekmeye değmez.
Çek ya, çek çek. Ben niye demirleri attım?
Ya da çekiyorum abi. Ya da çekiyorum ya.
Çek çek. Al sana demir. Al bir tane elmas, bir tane taş kılıç.
Dur bedi kaplayalım mı lan? Bedi kaplayalım dur.
Aynen.
Aklıma çok güzel fikir geldi. Bedi kaplayalım.
Firki mi geldi?
Evet.
Koruma 300.
Al. Al sana bozdur bozdur harca. He, yenilenmeyi açsana, açmış mı sen? Açmayı unuttum.
Apş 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 apş. Apş apş apş.
Bak sana demiştim bozdur bozdur harca diye, bak işine yaradı.
Ya git.
En taşı alayım buradan. Tamamdır. Şimdi en kaliteli olan malzememizden en taşından biraz döküyoruz buraya.
Kanka dur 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 dur. Kanka az gel ya. Şuraya geçsene.
<laughs> Evet, şimdi aşağı atlayabilirsin. Ama malzemelerini bırakabilirsin.
Evet, onu düşündüm ben de.
<laughs> Acıdım lan bir an, çok tatlı bakıyorsun.
Kanka bana bak. Görüşürüz.
<laughs> Aga be. Arkadaşlar dün zaman döner devran döner bir gün bana da gelecek bunlar o yüzden.
<laughs> Zaman döner devran döner ne oğlum?
Ne bileyim oğlum nasıl.
<laughs> Zaman döner devran döner.
<laughs> Neyse. İşte devran takla attığı zaman.
<laughs> Devran takla atıyor aynen. Bir ara görmüştüm ben takla attığını.
Neyse.
Herkes para.
O yüzden arkadaşlar biraz acıdım yani. Yoksa 24 tane Emerald'da aşağıda atlatırdım ona.
Oley, 2 tane odunum var, çok zenginim.
Al bozdur bozdur harca.
<laughs> Eyvallah. Gidin.
Oh. Oğlum bize demircik lazım ya.
Al, bende 17 tane var.
Dur ben elmasa gidiyorum. Hı. Çınar o zaman bütün demirlerini bana fırlat.
Kanka al. Şöyle al. Al, orada var hepsi.
Al. Ananı!
Aga be.
Ya 6 tane elmasla bir tane elmas kılıçla düştüm ya.
Aga be.
Ulan adama diyorlar aşağı atla, ben daha noobum ya.
<laughs>
Adam benden daha pro aşağı atlıyor arkadaşlar.
Şunu açayım da aga. Hızlıca bitireyim yoksa aa adam ok sıkıyor ya.
Ya arkadaş.
Ne haber? Bak el sallayacağım ona. Merhaba. <laughs>
Oğlum bizim fırını güçlendirmemiz lazım ya.
O da bana el sallıyor.
Acilen. Bizim fırını güçlendirmemiz lazım aga.
Biz adamla dost olduk.
Dur şu zümrütlerimi alayım.
<laughs> Bakın çok iyi ya, şuna bakın.
<laughs> Hop. Aynen. Çok az kaldı.
Şurada elmas var mı lan?
Bir tane bir şey ay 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 ay.
Var mı? Mariş var.
Arkadaşlar, size bir şey diyeceğim. Çok önemli bir şey ama kimseye söylemeyin.
Efendim.
Kanka sen de söyleme.
Evet söyle. Tamam.
Bir şey. Oh, 14 tane emeraldcik var bende.
Bu arada 18 tane elmasım var. Bende 20 tane elmas var.
Emeraldcik.
Chest'te de bir tane vardı. 21 artı 10 kaç eder SC?
<laughs> Şimdi ne alsam? Elma Jet, Cemal Gülü, Ender Pearl ve sıçrama.
Şimdi biraz evet arkadaşlar, şimdi biraz buradan ne almalıyız?
Al kanka hediyem olsun.
Kil almalıyız. Ne yapıyorsun ya?
Evet, bu Creeper ve arı çok tatlı. Arı sinirli biraz.
Kanka bizi 4 yaptım.
Oh, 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 oh.
Oh.
Kanka sen bir daha buraya gelemeyeceksin.
Tamam kanka, görüşürüz. Kanka TNT ile kendini düşürmeye çalışsana.
TNT'm kalmadı dur. <laughs> Yarım saat base'lere yol yapacağım ya.
Aynen, yola geç kanka, TNT'yi patlat, düş öyle.
Eşyalarımı bırakabilir miyim?
Oğlum millet ne kadar yaratıcı şey buluyor. Ben neden sadece aşağı atla bir yer demir
Eşyalarımı bırakabilir miyim?
Hayır. Ne var ki üzerinde?
Ya Ender Pearl'le sıçrama iksirim var. Elmas kılıcım var. 17 altın, 49 tane demir, 10 tane altın elma.
Tamam hadi bırak. Tamam hadi bırak.
Oh.
Ama bir tane altın elmayla atla.
Tamam atlarım, bir şey yok onda. Sizi kaybedeceğim diye çok korktum.
Sonra
Elveda.
son elveda.
Öldüm ve geldim. Ya madem bırakmadı bana ya.
Çınar bak. Dur sana bir şey göstereceğim.
Efendim abi. Gösterme bana abi bir şey.
Çınar bak, bu elimdeki altını görüyor musun?
Hayır görmüyorum.
Bak şimdi şunun sayısına bak, bir çok komik.
<laughs> Kanka sen bu elimdeki altınları görüyor musun?
No!
Şimdi görüyor musun? <laughs>
Aga be.
Ya madem bırakmıyor ben gidiyorum orayı öldüreceğim ya. Daha fazla bu işkenceye katlanamam aga.
Hayır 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 hayır.
Ne var? Sadece Joel'ü öldürecektim.
Bana cam al. Bana cam al.
<laughs> Çok uzun sürdü bu ya.
<laughs> Kuş da gülmeye başladı.
Kaç tane alayım?
Demirle alabildiğin kadar al.
Oğlum bu demir niye hiç çıkmıyor la? Çok az çıkıyor madende.
Ben kaplıyorum.
Oğlum bu mor abi ne yapıyor lan şu an? Disko'da mı acaba?
Kapladım. Ben gidiyorum. Bak bak arkamdan alev topu atıyor.
Kanka arkandan alev topu attım. Alev gibi gel, alev gibi git diye.
<laughs>
Bir dahakine su boşaltacağım.
Morlu yukarıda ne yapıyor? Base kuruyor bu kendine. Ah! Yayı var. Oğlum yayın olsa ne yazar? Hadi bakayım.
Çınar sana çok güzel.
Bir tane tuttur helal olsun.
Sana kanka senin işine yarayacak bir şey yapacağım şu anda.
Bir tane tuttur helal olsun.
Açtım. Çok işine yarayacak bu şu an.
O ne yapayım oğlum ben bunu ya? Al alev topu. Ne? Aga be. Kazandık kanka.
Hayır!
<laughs> O zaman arkadaşlar ikinci partla beraber geleceğim. Evet arkadaşlar ikinci partla beraber karşınızdayız. Bu yanımdaki kişiyi tanımıyorsunuz kesinlikle. Ben de tanımıyorum. Boş verin bunu ya. Ne oluyor oğlum? Hoppala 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 hoppala. <laughs> Ben uzaydan geldim. Ve uçayır ben. Uçayır ben. Uçayır ben.
What the
Bunu niye yaptığımı sorma. Ben de bilmiyorum.
Niye yaptın?
Ya sorma diyorum ama ya.
Tamam blokların yarısını bana at o zaman.
Lanet olsun. <laughs> Al. Al attım.
Ya <laughs> nereye atıyorsun ya?
Ya sen yukarı mı gelmiştin ki?
Kanka ben sudan gidiyorum. Ananı suyu kestiler.
Hayır! Beni kıramazsın.
Lan gidiyor. Gidiyor.
Bizi kıramazsınız.
Hayır. Hayır.
Gitti biri. Hayır beni kıramazsın.
Hayır. Öbürü geldi. Miyav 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 miyav. Tamam.
Parmağım yoruldu. Ya hayır ya, dünyanın en kötü. En kötü şeyi bu.
En güzel şey bu arkadaşlar.
Bıcı bıcı yaparım.
Sen biraz daha arkadan gelsene kanka. Biraz daha suda sürün. Biraz şurada bıcı bıcı yap.
Bıcı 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 bıcı. Bıcı bıcı. Allah aşağı düşme.
Tamam şimdi koy.
Bıcı bıcı. Geliyorum.
Gel şimdi kanka. Ama shift'le gel.
Tamam.
<laughs> Hayır gel. Aa, aa, hayır hayır hayır. TNT'm boşa gidemez. Lan ölüyorum. TNT boşa gitmesin.
Öldürdüm be yarım kalple sanırım.
Shift'le mi ama? <laughs> Hala shift'le gel.
Shift'le öldürdüm bir de harbiden. Shift'le öldürdüm.
Tamam şimdi shift'ten çık kanka, yolu yürüyerek git. Koşma ama.
Tamamdır. Oğlum ben neler yapıyorum? Ha yürüyerek mi gideyim?
Ama evet.
Kanka yardımına ihtiyacım olabilir bu arada.
Bilmem var mıdır acaba?
<laughs> Bilmem var mı? Ah.
Var var.
Yok. Ah! Aga yürümem lazım ama koşamıyorum ki.
Hayır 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 hayır, ölmemem lazım, ölmedim.
<laughs> Kır bari.
Yes! Aşağı atlıyorum lan, sen beni öldüremezsin. Ya nasıl kesme sayılıyor şeref. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Hala yürümem lazımdı değil mi?
Yok kanka, şimdi koşacaksın ama her zaman koşacaksın, shift yok.
Ya aşağı düşerim. Ne olur ne olur ya of ya. Zıplayabiliyorum değil mi en azından?
Evet. Birazdan da shift'le yürüyeceksin ama biraz zıplayamayacaksın.
Aga gap ve demir kılıç bu. Öldüm. Gap 7 ve demir kılıç.
Kanka shift ve zıplama olmadan <laughs> yapsan çok değişik olurdu.
<laughs> Ya sus ya.
Ben sadece koş ama shift yok.
Tamam.
Şimdilik. Allah, adamın demir kılıcı var, anne beni koru.
Ben niye bu videoyu çekiyorum ki abi ya?
Tamam kaçtım kaçtım. Mouse'um parçalandı arkadaşlar tıklamaktan ya.
Aga yukarıya falan çıkarken arada sırada eğimim kayıyor ve her an aşağı düşebilirim. Bak çıkılmıyor.
<laughs> Arkadaşlar.
Ah! Hayır! Ben düşmem kardeş.
Hayır hayır. Tamam.
Ya ben nasıl yol yapacağım?
Tamam.
<laughs>
Kanka şöyle yapabilirsin ya, bunu da mı yapamıyor? Ananı hayır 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 hayır. Yürü git yürü git ya. Dur öldüreceğim öldüreceğim.
Abi ben eşyalarımı buraya atıyorum. Aga ne olur ne olmaz aşağı düşerim falan.
Tam öldürdüm be.
Ha tamam.
Tam şimdi base'e geri git. Ama shift'le git.
<laughs>
Evet arkadaşlar, ikinci part coşayım dedim birazcık. Vallahi Çınar gırtlağımı kesecek. Vallahi bir gün bana geldiğinde. <laughs>
Hadi atlarsın. İşte bu be, tutundum. Video nasıl tutunduğumu görürsün.
Tam şimdi zıplamadan git. <laughs> Tamam lan tamam, challenge bitti.
Dur dur. Ben yapacağım ben bunu. Ben bunu yapacağım aga. <laughs> Taktım kafaya, dur yapacağım. Ben buradan aşağı...
Dur yardım edeceğim.
Aha buldum, altımı kırıyorum.
Helal lan sana bir IQ be.
<laughs> De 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 de.
Gireyim mi? Gireyim mi lan?
Abi abi abi. Oh geldi bana.
Tamam şimdi challenge'ı bitirebilirsin. Normal oynayabilirsin.
Oh.
Ben kendime demir set alayım.
Niye demir kılıç aldığımı sormayın.
Neden demir kılıç aldın?
Ya sormayın. <laughs> Yıkarım bu dünyayı. Yıkacağım bu dünyayı. Ben gidiyorum ya, senden ayrı takılacağım ben.
Hayır gitmene izin vermiyorum bedi kaplı olduğuna.
Odun ver o zaman.
Dur vereyim.
Sen gelemezsin, ben gireceğim madene. Ver.
<laughs>
Neyse arkadaşlar. Hemen ben Semicik yokken ortaya doğru gideyim şöyle.
Yaptılar. Al Çınar, sana odunun parasını vereyim.
Aynen. Allah yakalandık ya.
Sen de kapla.
Yakalandık vallahi ortaya giderken.
Allah kırıyor!
Ne?
Kırıyor! Hadi elmasları korumalım ya abla.
Sıçrama almış ya. Kaç kaç. Kapattım.
Abi o da baskını yedik ya. O da baskını yemeseydik olmazdı ya.
Gel gel gel. Öldüm ki. Öldüm ki.
Ölmeyeceksin.
Ah! Öldürdüm ama. Hala bir şeyler söyleyebiliyorsun değil mi?
Tamam şimdi sana bir challenge. Çınar şimdi sana bir challenge vereceğim. Ortaya git.
Verme challenge malınç bana.
Ortaya git. Ama yürüyerek.
Ha. Ya ne yapıyorsun, nasıl gideyim?
Ortada turla kanka, yürüyerek tur at. Sonra kırmızıyı kır.
Ortada turlayacağım değil mi? Şu an koşabilirim.
Evet. Evet şu an koşabilirsin. Ortaya adım attın.
Dur gitmeden önce bir keskinlik falan açayım da.
Aynen.
İstiyorsan açmayayım yani. Buna da istemiyorsan.
Yok kanka aç. Hatta şey yapabilirsin. Heh. Kalkanı en yükseğe al.
Aldım.
Sonra kalan elmasları da boşluğa at.
Yani hızlı çılgın madenci falan açar. Adam!
Adam geldi.
La dur!
Çınar oradan kaçman lazım. Çınar geri kaç.
Ne geri kaçması?
Çınar ne yapıyorsun?
Öldüm ben. Öldüm ya.
Ya hayır ya. Part 3'e geçelim mi?
Neyse gel. Video bitirişi yapak. Çok uzun oldu video.
Aynen. Aynen ya.
Arkadaşlar çok uzun oldu video. Kapatıyorum.
Neredesin ya? Azıcık kapatma.
Dur.
Heh.
Gel. Neredesin? Gel şuraya.
Buradayım.
Videoyu da durdurmadım. Buraları da kesmeyeceğim. Buraya gel dedim sana. Neyse arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Videomu like atmayı unutmayın. Kanalda abone olmayı unutmayın. Çok arkadaşlar. Hepinize hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.